Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış bitkisi olan çuhalardan bahsedeceğim. Ee, bazı bölgelerde dağ menekşesi olarak da bilinir bu çiçekler. Birçok farklı renge sahiplerdir. Ee, aslında kış bitimine doğru, yani ilkbahar aylarının başlarında çiçek açarlar ve yaz sıcakları başlayana kadar sürekli yeni çiçekler verirler. Ee, kavurucu yaz sıcaklarının başlamasıyla çiçeklerini dökerler. Ee, ilkbahar bitkisidir diyebiliriz bu bitkiler için. Fakat artık ticari amaçlı olsa gerek, e, kış başlamadan Aralık aylarının başlarında çiçekçilerde bu çiçekleri bulmanız mümkündür. Bahçelerinize ekebileceğiniz ya da balkonlarınızda saksılarda yetiştirebileceğiniz bir çiçektir. Dış mekan bitkisidir. E, havadar ortamları severler ve e, çok az esintili bölgeleri severler. Sıcaklık on beş derecenin altına düşmediği sürece sorun yaşamadan bakabileceğiniz dayanıklı bir bitkidir aslında. Ee, bahçenize ekim yapacaksanız eğer yaz aylarında kavurucu güneş etkisinin olmadığı gölge alanları tercih etmelisiniz. Gölge bir alana ekim yapacaksanız e, yazın çiçekleri olmasa dahi yeşil yapraklarının kalmasını sağlayabilirsiniz ve bir dahaki sene yeniden çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. İlkbahar ve kış güneşi pek rahatsız etmez bu çiçekleri. Ama kavurucu güneşlerde, yani yaz sıcaklarında e, direkt güneş almayan gölge alanlarda bulunmalı. Yoksa e, yaz sıcakları bu çiçeği etkiliyor. Saksıda yetiştirmeyi düşünüyorsanız eğer on beş santimetre derinliğinde ve yayvan bir saksı işinizi görmeye yetecektir. E, serin dönemlerde, yani ilkbahar aylarında genelde üç dört günde bir sulamamız yeterli olur. Bu gene bulunduğu bölgeye göre değişir arkadaşlar. Yani toprağın üstü kurudukça diyoruz. Ama ortalama bir süre verirsek e, serin dönemlerde üç dört günde bir, yaz sıcaklarının başlamasıyla birlikte gün aşırı sulamanız gerekir. Yani bir gün durup bir gün sulamalıyız. E, sulamaları yaprakları hafif kaldırarak toprağın tamamını ıslatacak şekilde sulamalıyız. Yani şunu şöyle yapraklarını kaldırıyoruz, hafiften alttan sulamalarını yapıyoruz. Her videoda da söylüyoruz hemen hemen. Üstten yapacağım sulamalar açmamış tomurcukların bozulmasına neden olur. E, çiçeklerin bozulmasına neden olur ve bu bitkilerde ortalarda, yaprakları da e, ve gövdelerde çürümelere neden olur. Bu nedenle çiçeği ıslatmadan dip kısmından sulama yapıyoruz arkadaşlar. Saksıların altı mutlaka delik olmalı. Fazla suyu tahliye edebilmesi için.
Ee, saksıda bakıyorsak eğer tabakta biriken suyu on beş dakika sonra ya da maksimum bu süre otuz dakikayı geçmemeli. Ee, otuz dakika sonra tabakta biriken suyu boşaltmamız gerekiyor. Tabağında uzun vadeli su bırakmıyoruz. Ee, bu bitkinin alt dallarında, alt yapraklarında daha doğrusu sararmalar ve bozulmalar olabilir ara ara. Bunlar normal bir durumdur. Ee, ve çiçeklerde bozulmalar olabilir. Bu gibi durumlarda çiçekleri, bozulan çiçekleri ve bozulan yaprakları temizliyoruz. Zaten şöyle tuttuğumuzda elimize geliyor arkadaşlar. Bunlar şöyle yeni açan tomurcukların daha iyi beslenmesine neden olacak. Mevcut çiçeklerin de ömrünü uzatacaktır bu temizlik işlemi. Şöyle yaz sıcakları başlayana kadar sürekli zaten üstteki çiçeği döküp alttan yeni tomurcuklar veriyor bu bitkiler. Çok fazla toprak seçimi yapmayan bir bitkidir. Çiçekçilerde ve marketlerde satılan hazır çiçek topraklarını ekim aşamasında kullanabilirsiniz. Genelde tek yıllık mevsimlik bitki olarak satılsa da yaz sıcaklarında serin bir yerde muhafaza ederseniz bir dahaki sene yeniden çiçeklenirler. Üzerinde sürekli çiçek bulunmasını istiyorsanız haftada bir mutlaka sıvı vitamin kullanabilirsiniz. Ee, salyangozlar ve tırtıllar e, bu bitkilerin yapraklarını çok severler. E, yapraklarda bir bozulma, uçlarında yenme gibi yarım kesik yapraklar gördüğünüzde çiçeğinizi mutlaka kontrol etmelisiniz. Mutlaka bir salyangoz ya da tırtıl üzerinde olabilir. Bunun için önlemler alabilirsiniz. Ee, benim genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım size yararlı bilgiler vermişimdir. Ee, kanalıma destek olmak için abone olursanız ve videoları beğenip yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sormak istediğiniz her şeyi gene yorum bölümüne eklerseniz hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.